Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün beklediğiniz gün arkadaşlar. Bugün size titanyum alan tarama nasıl yapılıyor, ölçüler nelerdir onu söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk başta videoya başlamadan önce şöyle ufak bir dipnot bulunmak istiyorum. Bazı arkadaşlar başlar başlamaz atladığı için bir başından söyleyeyim dedim. Birincisi satılık değil, ticari amaçlı değil. İkincisi sadece nasıl yapıldığını göstermek için yayınlıyoruz. Herhangi bir yerden bir katkımız yok. Yani satış olarak, reklam olarak bir şey de yapmıyoruz bunu. Sadece bilinçlendirme amaçlı yapıyoruz. Bunu söyleyelim çünkü daha önceki yaptığımız titanyum alan taramasında bir sürü insan saçma sapan şeyler yazmışlar. Yalan dolan odur budur. Kimseye bir şey inandırmak zorunda değiliz. Kimseye de zorla yapın da demiyoruz. Zaten satılık da değil. Sadece bilin, yapabilen yapabilsin diye bunu anlatıyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar ilk başta bunun ölçümünü bir yapalım. Şöyle uzunluğu 51 santim. Tam tamına uzunluğu 51 santim. Çubuğun uzunluğu. Şurada şu başlığı şöyle bir çıkartalım. Şurasının uzunluğu 3 santim başlık. Şuradan içerisi şuraya kadar tutturmuş arkadaş. 10 santim. Tam tamına 10 santim. Çapı, şunun tam çapı 5 milim çapı. Bunun çapı 10 milim. Buna uygun şekilde bir başlık uydurmuş arkadaş. 15 civarı geliyor çapı. Şunun uzunluğunu verelim. Bunu da 10 vermiş. Bunun da çapını ölçtüm. 12,5-13 civarı falan geliyor. Arkadaşın şu şekilde yapmış oldu. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Bilerek rulmanlı sistem yapmamış. Sürte sürte gerçekten bir frekans varsa, gerçekten bir yerde bir şeyler varsa sürte sürte dönmesi için yapmış. Yani ben buna rulman da takabilirim dedi. Ama dedi bilerek dedi rulman takmadım. Sürtünme amaçlı, yani kendisi dönsün diyor. Böyle her şey dönmesin. O amaçlı sadece bunu yapmış.
Bazen buraya yağ sürüyorum diyor. Gres yağ sürüyorum diyor. Hani şu gacur gucur ses gelmesin diye. Onun haricinde de herhangi bir şey yok. Şimdi şöyle içi boş titanyum. Arkadaşın yaptı. İlk önce şu borulara tıkamış. Şöyle buralara tıkamış. İlk başta arkadaşım şurasının içine gramı belli olmayan, yani belli bir miktar biraz cıva sıkıştırmış bu tarafa. Şu bölgeye birazcık cıva sıkıştırmış. Daha sonra sıkıştıktan sonra bu taraftan ya da bu taraftan ilk başta bilmiyorum. Şu taraf şu bölgeye kadar bilerek de işaretledik buraya kadar. Kendisi gösterdi bu taraflarda olduğunu. Şuraya sıkıştırma yapmış. Daha sonra ekranda da çıkan size söylediğim malzemeleri şuraya kadar sıkıştırarak, yani harmanlayarak yapmış. Birincisi kirli toprak. Gramı belli olmayan karıştırma yapmış. İkincisi kuş gübresi. Onu da aynı şekilde gramı belli değil. Tavuk gübresi üçüncüsü. Daha sonra likit kömürü. Kaya tuzu. Zaten burada cıva demiştik. Cıva ayrı. Daha sonra mineralli kaya tozu. Kaya tuzu değil bakın arkadaşlar. Kaya tozu. Yani bir tane mineralli bir tane kaya buldum dedi. Onu dedi iyice iyice vura vura dedi. Toz haline getirdim dedi belli bir kısmını. Onun tozunu aldım dedi. Kayanın mineralli. Ama ne olduğunu bilmiyorum dedi. Parlaktı dedi. Değişik değişik böyle şeyler vardı üstünde. Aldım dedi, kırdım dedi, attım içine. Şimdi yapılması da bunların hepsini birbiriyle harmanlamış, iyice birbiriyle dövmüş. Dövdükten sonra şu tarafa sıkıştırmış ilk önce burayı, sonra yavaş yavaş şuraya kadar bu şekilde doldurmuş. Daha sonra burayı da tıkamış. Tıkadıktan sonra işlemi bitmiş. Buraları da kendine göre de şey yapmış, kapatmış sağını solunu, önünü arkasını. Buraları bakır koymuş kendince. Bakır doldurmuş. Bakır kablo var burada. Burada da bakır kablo var arkadaşlar. İyice doldurmuş, tıkamış. Yapımı bu şekilde oluyor. Ölçüleri bu şekilde oluyor. Biliyorum ki yani çok boş konuşan arkadaşlar olacak. İşte bir işe yaramıyor. Bu işler boş işler. Bu işler falan filan.
Arkadaşım kimseye zorla mal satmıyor. Zaten satılık değil. Bunu da lütfen arkadaşlar şunu bir dinleyin. Bunu da arkadaşım bilinçli olarak bulmuş değil. Kendisi sanayide çalıştığı zaman ellerine bir takım iş geliyor. O işi teslim ettikleri zaman daha sonra bunlar eşantiyon olarak kalmış. Yani bunun gibi hurda parçalar kalmış ellerinde. Yani adamın da yaptığı bir şey yok. Bunlar hurda olarak parçalar kalmış. Bunlardan kendine göre uydurmuş. Bu şekilde yapmış. Yani rica ediyorum. Yani yorumlarda gerçekten saçma sapan yapmayın. Yani yorumları yazmayın. Ya dediğimiz gibi baktığınızda yapabilen yapsın. Ölçüleri böyle, gerçekten bunu da yapamıyorsanız pirinç çubuk yapın, bakır çubuk yapın. Kendinizi o şekilde geliştirin, o şekilde yapın. Alan tarama bu işlerin olmazsa olmazı. Alan tarama şart. Alan tarama olması gerekiyor. Baktığınız zaman da şöyle kendi ekseninde böyle rahat rahat gerçekten de dönüyor. Şu bölgeyi söylemedim. Şu bölgeyi söyleyeyim. Adam kendine göre bir civatayla tutturmuş. Şurada pirinç civatayla beraber. Burayı atladık. Burayı söyleyelim. Şurayı da tutturmuş, içine sokmuş. 0'a 0. Buradan kendine göre bir civata sistemi koymuş. Buradan da sıkıştırmış kaymasın diye. Herhangi bir yapıştırma gibi bir şey yok. Zaten doldurmuştu burayı. Şöyle koyduğumda şu şekilde bakarsanız, bakın arkadaşlar, hani dönerse bile kendi eksen etrafında bu döner. Hani sürtünme olarak, hani rulman olsa gerçekten boşa sağa sola gidecek yani. Ha, rulmanlı sistemler de iyi, biz ona laf etmiyoruz. Ama bu şekilde düşünmüş, bu şekilde yapmış. Güzel bir çalışma sunmuş arkadaş. Şekil bu. Yaparsanız bu şekilde oluyor. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.